Merhabalar, Nasıl Bir Ekonomi YouTube kanalına hoş geldiniz. Kripto para piyasalarında hareketli bir haftayı yaşıyoruz aslında bakarsanız. Aslında son günlerde hareketlenmeler başladı diyebiliriz. Bu da biraz kripto para yatırımcılarını ya da uzun süredir böyle bir rehavete kapılmış olan kripto para yatırımcılarını biraz heyecanlandırdı, hareketlendirdi. Bir yandan da sektörde önemli düzenlemeler, gelişmeler yaşanıyor. Tüm bu gelişmeleri ve kripto para piyasalarının gündemini konuşmak üzere Futurense ve Fexobit CTO'su Emre Özer bu hafta konuğumuz. Emre Bey hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk Barış Bey, selamlar.
Selamlar. Emre Bey, biraz piyasanın halinden aslında konuşalım isterseniz. Piyasa uzunca bir süre böyle çok sıkıcı, insanları biraz böyle karamsarlığa iten, böyle sanki kış gibi bir havanın olduğu bir yapıdaydı. Fakat son günlerde sanki bir hareketlenme var. Size de yansıyor mu? Borsalara yansıyor mu anlamında? Sizin özelinizi de sorayım. Size de yansıyor mu bu hareketlilik?
Yani son dönemde bu hareketlenme net yansıdığını söyleyebiliriz tabii. Biz de işlem sayıları, müşteri sayıları, hacimler açısından yakın takipteyiz ve net bir şekilde yansıdığını görüyoruz. Bu son dönemdeki hareketlenmenin diyeyim.
Peki bunu biraz şöyle bir çapraz şeye götüreyim istiyorum. Bu piyasa, kripto para piyasalarında bu düşüşlerin ardından sanki böyle küser gibi olan bir kesim hisse senedi piyasasında, özellikle Türkiye için söylüyorum tabii ki, global bazda bunu söylemek çok mümkün değil ama Türkiye piyasası için, Türkiye'de hisse senedi piyasasının o geçen 2022 yılındaki böyle olağan dışı performansından sonra o tarafa doğru bir yatırımcı akını, bir kayışı en azından bir kesimde olduğu söyleniyordu. Fakat 2023 başlayınca bir anda hisse senedi piyasası kripto para piyasası gibi oldu. <laughs> O volatilitenin aynısını sanki orada görmeye başladık ve işte geçen hafta, bu hafta itibariyle daha doğrusu bizim arkadaşlarımızdan bir tanesi bir analiz yaptı ve 85 bin yatırımcının hisse senedi piyasasından çıktığını ortaya koydu. Sürekli artan o şey yatırımcı sayısı hisse senedi piyasasında ilk defa azalma işareti gösterdi. Mesela buradan tekrar acaba kripto para piyasasına o tarafta da hareketlilik başlayınca bir dönüş başladı gibi bir izleniminiz var mı?
Yani tabii yani net ve rakamlara hakim olmadıkça bir şey söylemem doğru olmaz. Ama burada bazı kitlesel hareketler odaklı şeylere hani halkımızın belki dikkat etmesi gerekli olabilir. Hani bu kriptoda da çok yaşanıyor.
Evet.
Belirli bir oranda yoğun bir kitlesel teveccüh bir alana kaydığı zaman onun akabinde belli hareketlenmeleri beklemek artık hani biraz alışılageldik oluyor diyebiliriz. Hani bu açıdan hani bir dikkatli ve hareket etmesi lazım herkesin diye düşünüyorum genel itibariyle.
Şimdi piyasa, en azından kripto para piyasası için belli bir süre sonra belli ki bu realizasyon dönemi sona erip tekrar bir hareketlenme eninde sonunda bekleniyor. Bu süreç içerisinde tabii şu an mesela çok fazla dikkatim şey yapmasak da, odaklanmasak da, bu tip şeylerle çok karşılaşmasak da yatırımcıların mesela yeni girecek olan, bu saatten sonra yeni girecek olan yatırımcılar için aslında en başta biraz bu işin finansal okuryazarlığı da önemli ve güvenlik. Aynı şey diğer bütün piyasalar için de geçerli ama kripto para piyasasında biraz daha yatırımcının self, yani kendi güvenliğini sağlaması konusunda biraz daha fazla pay düşüyor gibi gözüküyor. Siz bu piyasada yatırımcıların parasını nasıl koruyabileceği konusunda neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi güvenlik çok önemli. Yani şimdi bunu söylerken bile değil mi? Hani yatırım, birçok yatırım enstrümanı var ama kripto temel yatırım enstrümanlarının diğerlerinden farkı bir de buradaki işte teknolojik altyapının, işte blockchain kavramının, coin kavramının, token kavramının nelere karşılık düştüğü, işte cüzdan yönetiminin ne olduğu, nasıl yapılması gerekliliği, anahtar falan gibi böyle birçok terminoloji de hayatımıza giriyor değil mi? Hani standart böyle bir yatırım şey yapmak yerine bir de bu teknolojik veya finansal okuryazarlığa sahip olmak gerekiyor.
Evet.
Böyle bir alan. Yani kripto gerçekten böyle bir alan. Ve işin sadece finansal olarak kendimizi nasıl korumamız gerektiği bir konu. Teknoloji olarak kendimizi nasıl korumamız gerektiği de gerçekten ayrı bir konu. Çok gelecek vaat eden bir alan ama riskleri olan da bir alan. Yani kendi yatırımlarımızı kendimiz koruduğumuz zaman oluşabilecek riskler var. Çeşitli saldırılar türleri var. Ve finansal olarak yaşayabileceğimiz saldırı türleri var. Her şeyi kendiniz koruduğunuz zaman, müthiş güvenlik sistemleri kullandığınız zaman bile finansal olarak yaşanan bazı çöküşlerden etkilenme ihtimali olan bir alan. Ama her şeye karşı ben çok hani uzun vadeli bizim hani hep inandığımız bir gerçek var. O da yani finansal birçok dönüşüme aracılık edecek bir teknoloji disruption ile teknoloji yenilik dalgasıyla karşı karşıya olduğumuz gerçeği var. Bunun da ben hani genel olarak kitlelere olumlu yansıyacağına inanıyorum. Ama bu finansal okuryazarlık çok önemli bir şeye temas ettiniz. Belirli temel kavramların bu alanda yatırım yapmak isteyen herkeste oluşması, oluşturulmasının şart olduğunu biz düşünüyoruz.
Peki yatırımcının bu tarz durumlarda biraz daha üzerine vazife düştüğü kesin ama borsaların da buna yönelik ciddi teknolojik yatırımları var. Siz de bu konuda ciddi yatırımlar yapıyorsunuz biliyorum. Fexobit'te nasıl hamlelerle bu yatırımcının işini en azından kolaylaştırdığınızı söyleyebilirsiniz?
Yani bu biz tabii eski geleneksel finans kökenli kurucularız.
Evet.
Bu zaten hani yakın zamanda böyle sürekli şey yaptık. Birçok mecralarda dile getiriyoruz. Ve bu şeye ayak attığımız yani hani ilk adımımızı attığımız zaman gördüğümüz bir unsur vardı. O da şu, evet mesela banka kendi varlıklarımızın korunması için en sıkı tedbirlerin uygulandığı bir kurum değil mi? Ama kripto varlıklar söz konusu olduğu zaman şunu görüyoruz. Bu güvenlik unsurlarının çok daha fazlasını belki uygulamak durumunda kalıyoruz. Yani bir kripto varlık tek başına bir kullanıcının yatırım bakiyesini tutmak, yönetmek, onun adını kullandırmak değil. Aynı zamanda sayısız güvenlik önlemini bir taraftan 7/24 bir şekilde hani tatil veya şey dinlemeden sürekli ayakta tutmak anlamına geliyor. Çok farklı saldırı vektörlerine karşı hazırlıklı olmak ve bu altyapı yatırımlarını yapmak anlamına geliyor. Bu anlamda yani bir belki standart bir bankadan çok daha ötesinde sistemler kurulduğunu ben size net söyleyebilirim. Ve bunun da aslında bir temel gereksinim olduğunu söyleyebilirim. Yani bugün bir müşteriye de siz böyle bir hizmet veriyor olmak için yola çıksanız da 1 milyon müşteriye de bu hizmeti vermek için yola çıksanız da yapmanız gereken çok temel bazı yatırımlar var ve güvenlik önlemleri var ve biz de bunları almak için gece gündüz çalışıyoruz. Bu altyapıları kuruyoruz, işletiyoruz ve işte müşteri varlıklarımızı ve işlem güvenlikleri bunun üzerine yapmak mecburiyetinde kalıyoruz her durumda.
Bu tabii biraz da şununla da alakalı herhalde. Yani bankacılık sistemi söz konusu olduğunda bankalar eninde sonunda bir düzenleyici üst kuruma sahip ve onun getirdiği bazı geçmiş tecrübelerden de kaynaklı bazı kritik düzenlemeler var. Fakat bu kripto para piyasası şu anda böyle regüle edilmiş bir piyasa değil ve bir üst kuruluşu da yok. Dolayısıyla neredeyse bütün borsalar kendisi kendi kendine bir üst kuruluş görevi görmeye çalışıyor ve standardı da kendileri belirlemeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Bunu doğru belirleyen, doğru standardı belirleyen de herhalde biraz daha öne çıkacak. Doğru mu düşünüyorum acaba?
Ya çok doğru. Yani biz tabii yani kendi açımızdan konuşursam belki daha doğru olabilir. Yani bir standart hani banka dışı kurumlar veya IT sistemleri tebliğine uygun bir şekilde tüm altyapıları kurguluyoruz ve bunu yani işte demin dediğim gibi ilk günden itibaren de bu standarda uygun olarak hareket ettik. İşte Türkiye'de veri merkezlerinin konumlandırılması olsun, Tier 4 sistemler üzerinde işte yani veri güvenlik standartizasyonu, sertifikasyonlarını almak olsun. Bunları ilk günden itibaren uygulama şeyiyle hareket ettik, zorunluluğuyla diyeyim. Diğer yurt içi, yurt dışı birçok borsada bu şekilde hareket etmek durumunda diye düşünüyoruz bir taraftan. Bir üst şey yok, doğru. Düzenleyici bir vücut şeyi şu anda yok ama biz varmış gibi hareket ediyoruz. Yani hani bu düzenleyici içerik özellikle IT bilgi sistemleri açısından yıllardır uygulanan standartlarıyla bizim için de gelecekmiş ve bunu hani bizden isteyecekmiş gibi biz ilk günden itibaren bu yatırımları yaparak tatbik ediyoruz.
Böyle olması gerektiğini düşündüğümüz için bir taraftan da, demin bahsettiğim sebeplerden ötürü, yani bir standart varlık yönetimi veya şey yapısı değil. Borsalar gerçekten bu kripto ekosistemine açılan kapılar, yani blockchain dünyasına açılan kapılar ve bu yüzden üzerimizde ekstra bunun değil mi, hassasiyeti, sorumluluğunu taşıma mecburiyetindeyiz. Şu anda böyle bir üst vücut yoksa bile biz varmış gibi hareket ediyoruz her günkü işlemlerimizde.
Peki bu üst kurum ya da buna benzer bir şeyin gelmesi tabii ki yasal altyapının düzenlenmesiyle alakalı. Artık dilimizde sakız oldu ama yani çok konuştuk ama tekrar tekrar da sormadan edemiyor insan. Mesela düzenlemenin yakın bir vadede gelmesini bekler misiniz yoksa bu iş biraz daha seçimden sonrasına doğru mu kalır? Ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir izleniminiz var?
Yani ya şöyle söyleyeyim, biz yani her an çıkacakmış gibi, her sabah çıkacakmış gibi demin bahsettiğim gibi hareket ediyoruz. Yani seçim öncesi veya sonrası olması noktasında tabii bir şey söyleyemeyiz. Ama bildiğimiz kadarıyla genel piyasa veya hani bu alanda hizmet veren diğer kurumlar tarafından da anladığım kadarıyla belirli bir noktaya geldiği net konunun içerikleri, belli çerçevesinin oluştuğu konusunda bir genel konsensus var. Biz de bu konsensus çerçevesinde zaten hani hazırlıklarımızı yapmış durumdayız. Bizce yani yarın çıkmasını biz arzu eder durumdayız. Yani uzaması veya şeyi bilemeyiz dediğim gibi, hani ne tür bir şey olacağını ama biz şu anda hazırız. Her an çıkmasına karşı beklentimiz var.
Şimdi bu piyasanın tabii bir tarafı alım satım platformu, alım satımın yapıldığı pazar yerleri ve diğer tarafı da o varlıkların, o insanların servetinin oluşan orada oluşturduğu servetin saklanması konusu. Evet, soğuk cüzdanlar, sıcak cüzdanlar vesaireler bunlar bir şey. Fakat netice itibariyle işte günümüzde gerçekleşen bazı tecrübeler gösteriyor ki aslında varlığın varmış da yokmuş oluyor bir süre <laughs> sonra. O varlığı bir borsa yurt dışında özellikle FTX örneğinde gördüğümüz gibi birilerinin kullandığını, senin varlığını anlıyoruz ve bu iş bize biraz işin saklama kısmı, takas kısmına getiriyor.
Evet.
Bu konuda da herhalde bütün dünyada bir hareketlilik var. Yeni bir şey oluşuyor, bir segment oluşuyor kripto para ve blockchain altyapısı temelinde. Siz bu sürecin nereye doğru gideceğini düşünüyorsunuz? Mesela borsalar bu konuda bağımsız takas kurumlarıyla mı çalışmayı tercih eder yoksa kendileri bu takas görevini yerine getirme konusunda yeni teknolojiler mi, yeni yazılımlar mı geliştirmeyi tercih eder? Biraz bu konuda görüşlerinizi alabilir miyim?
Ya şimdi çok önemli bir nokta. Yani Kullanıcının varlıkları kutsal. Bizim net şeyimiz bu. Hani bırakın ona dokunmayı ve şeyi, biz hiçbir şekilde hani bizdeki mevcut sistemde işte gecelik normal <clears throat> repo araçları dahil olmak üzere hiçbir şekilde değerlendirmez ve kullanıcı varlıkları işte tasarruf hesaplarında konumlandırılır. Koruma hesaplarında, özür dilerim. Kullanıcıların kripto varlıkları da aynı şekilde bence bu şekildeki kutsallığa şey duyuyor diye düşünüyoruz. Yani kripto varlıkların saklanması da teknolojik olarak önemli bir yatırım gerektiriyor. Yani bir standart bir yazılım sistemi üzerinde bir anahtar çifti tutmak ve korumak gibi değil. Bunun uluslararası standartlarına uygun bir şekilde bazı çözümleri bence icra etmek gerekiyor diye düşünüyoruz ve bu yüzden de hani kendi işte Walter ismini verdiğimiz bir işte altyapı şeyi geliştirdik. Biz bunu hani böyle olmasını gerektiğini düşündüğümüz için geliştirdik. Kullanıcılarımızın cüzdanlarının hani maksimum güvenlikte korunabilmesi için. Şimdi bu tabii soru şöyle, hani bunu bağımsız bazı değil mi? Hani kurum ve kuruluşlar üzerinden mi olmalı yoksa borsalar mı bunu yapmalı? Yani şimdi bu tabii zor. Hani borsanın bunu şu andaki mevcut borsaların bizce yapmaması gibi bir şey yok. Yani bu bahsettiğim güvenlikli sistemler, soğuk cüzdan temelli, kriptografik olarak güvenlikli, yani erişimin kısıtlı olduğu sistemlerin, belirli standarttaki sistemleri bir şekilde minimumda olması lazım diye düşünüyoruz. Şu andaki haliyle. Ama tabii regülasyonla beraber bu fonksiyonun, yani saklama hizmeti fonksiyonunun işte mevcuttaki birçok belki bankalara ve diğer bazı kuruluşlara verilmesi de gündemde. Hani hepimizin malumu. Yani bence bu olumlu bir durum. Yani bir kripto saklama veya cüzdan saklama bence bir banka fonksiyonuyla da çok örtüşen bir yapı. Çünkü bankaların genel, yani geleneksel temsil ettiği ne diyeyim, koruma ve teknoloji altyapısı da direkt örtüşüyor yani. O yüzden biz bu açıdan olumlu düşünüyoruz. Yani bankaların bu konuda saklama hizmeti, yani cüzdan saklama hizmeti vermesini destekliyoruz. Borsalar olarak da hani bu regülasyon sonrasında eğer yani bankalarla çalışmak söz konusu olacaksa da biz de bu konuda zaten hani hazırız. Hatta birçok bankamızla da görüşüyoruz. Hani bir bahsettiğim çözümümüzle alakalı teknoloji transferi açısından. Bankalar bu konuya çok ilgi duyuyorlar. Üzerinde yoğun çalışıyorlar. Birçok hani Ar-Ge faaliyetleri yürütüyorlar. Bunu biz de takip ediyoruz. Ben çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani hani kitlesel yayılım açısından. Yani hani cüzdan demek güvenlik demek ve yani kullanıcının, müşterimizin, yatırımcımızın rahat olması için en gerekli şey yani onu düşünmemesi gerek. Yani hani bu acaba güvende mi değil mi, yedekli mi değil mi falan. Yani bunları yatırımcılarımızın düşünmemesi lazım. Eğer böyle bir hizmet alıyorlarsa.
O yüzden borsalar olarak böyle hizmetler biz de alabiliriz. Altyapımız uygun veya biz de verebiliriz. Şu andaki zaten yapımız aslında bizim bile verebileceğimiz durumdaki bir yapı.
Peki belki şöyle bir şey olabilir mi Emre Bey? Sizin de bu konuda zaten çalışmalarınız, yatırımlarınız var. Başka kurumlarında, borsalarında yaptığını biliyoruz. Belki de bankalar için bu konularda çözüm ortağı olma, işbirliği geliştirme, bu işi birlikte yapma gibi bir sonuca da varabilir mi bu mesele?
Yani kesinlikle varabilir. Yani zaten demin aslında bahsettiğim çok da bir detayına giremediğim konu bu eksenli. Birçok büyük finansal kurumumuzla bu noktada ilerlemiş durumdayız zaten ve bizi de sevindiriyor. Yani onların gelmiş olduğu nokta, bu konuya ilgi duymaları, böyle çok ilginç hibrit çözümler üzerinde tartışıyor olmamız. Bazı işte as a service modelleri dediğimiz güvenliği sağlanan durumda bazı hizmetlerin işte bu tarafta verildiği, korumanın olduğu gibi gibi birçok böyle yapıyı tartışıyoruz ve bunların üzerinde ilerliyoruz. Bu bizim de çok hoşumuza gidiyor. İşte bu demin ilk başta dediğimiz konuya geliyor. Yani hani bir şeylik bile bir kripto varlık tutuyoruz demeniz için bunlara ihtiyaç var. Yani bu ciddiyette altyapıları kurgulamaya ihtiyaç var. Kişi sayısından, varlığın boyutundan bağımsız olarak ve kitlesel bir adaptasyondan bahsetmek istiyorsak. Yani hani insanlar işte blockchain'in nimetlerinden faydalansın, çeşitli ürünler olsun, işte ne bileyim işte tokenları güvende dursun diyorsak da bankaların bu konudaki müdahilliğinin ciddi bir pozitif etki oluşturacağını da inanıyoruz.
Tabii bu sürekli olarak bir bu tür teknolojilerin geliştirilmesinden konuşuyoruz ama bu teknolojileri geliştirmek için de ciddi yazılım yatırımları yapılıyor ve yazılımcı altyapıları kullanılıyor. Yani bir sürü yazılımcı çalıştırıyorsunuz siz bunları yapabilmek için. Bir dönem hatırlıyorum ben. Neredeyse yazılımcı bulmak dertti. Çok ciddi bir dertti. Fakat bu sıralar enteresan bir şey yaşanıyor global bazda. Yani Türkiye'de hiç duymadım ama global bazda hani o yazılım piyasasını, özellikle finansal teknoloji yazılımcıları piyasasını böyle alt üst eden borsalar ciddi ciddi adam çıkarmaya, eleman çıkarmaya başladılar. Bu sektörde nasıl görüyorsunuz? Yani bu sektörün içerisinden hem de bir CTO olarak nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu?
Evet.
Mesela bu sizin işinizi biraz daha kolaylaştırır mı? Ve o piyasadaki dengesizliği ve rekabet avantajsızlığını ortadan kaldırabilecek bir yere kadar varır mı? Ne diyorsunuz?
Yani şimdi ya birincisi bu tarz işten çıkarmaların olduğu konusu evet. Yani bunu takip ediyoruz. Sadece şey değil, hani uluslararası bazı tabii borsalarda daha çok oluyor bu.
Evet.
Birçok büyük teknoloji firmasında da oluyor. Yani hani sadece borsalarda değil, böyle yoğun hani değil mi, popülasyona ulaşmış teknoloji popülasyonuna.
Evet. Tabii, Amazon'da da görüyoruz, Apple'da da görüyoruz.
Amazon'da, bravo.
Evet.
Yani bravo. Yani böyle bir şey var. Hani ya birincisi bu tabii şey bir şey değil, yani üzüntü verici bir şey. Bu çıkarmaların olması. Hani baktığınız zaman tabii ki hani sektörel trendler açısından bazı kararları almaları gerektiği için alındığının farkındayız ama yani bunları yaşayanlar açısından evet sıkıntılı bir durum. Bize bakan yönüyle borsaları, yani bizde hiçbir zaman kalifiye ve hani teknolojik adaptifliği yüksek şey ihtiyacı azalmıyor. Yani bunu her zaman söyleyebilirim. Yani bizi nasıl etkiler? Biz böyle bir sürece tabii ki girmeyeceğiz. Yani tam tersi biz hani teknoloji anlamında yatırımlarımıza devam etmek, mevcut hem personellerimizi güçlendirmek ve bu alanda hani yeni ürünlerle bir kere yola devam etme konusunda kararlılığımız ve şeyimiz tam şekilde devam ediyor. Biz tabii şöyle bir şey yaptık, onu söyleyebiliriz. İlginç bir stratejik şey yaptık. O da şu, özellikle böyle önde gelen büyük üniversitelerimizden çok ilginç transferler yaptık diyeyim. Yani böyle genç arkadaşları böyle bünyemize kattık. Ve hani bazıları şu anda da izliyordur belki, takip ediyordur. Çok çok güzel iş birliktelikleri oluşturduk. Böyle bizim gündelik böyle çok zor hani kritik problemler içinde bir anda kendilerini böyle buldular, <laughs> attık gibi oldu ama böyle pişirerek, belirli sorumluluklar vererek diyeyim, böyle inanılmaz çıktılar elde ettik. Böyle çok güzel bir ekosistem oluşturduk diye düşünüyoruz bir taraftan. Yani biz yani bu alandaki ihtiyacın hiçbir zaman bitmeyeceğine inanıyoruz. Buradaki en önemli unsur şu, doğru akıl, yetenek ve bilinci doğru yere yönlendirebilmek. Yani o çok gerçekten kritik bir şey. Yani birçok arkadaşımızın, birçok teknik personelin farklı kritik alanlarda yetkinlikleri var, becerileri var. Keyifle ürettikleri alanlar var. Ya bu alanları yönlendikçe gerçekten iyi şeyler üretiyorlar ve yani onlar için de faydalı oluyor, bizim için de faydalı oluyor. Biz bu alanda yatırımlara devam edeceğiz. Yani hem böyle genç arkadaşlarımızla, üniversitelerimizle bu tür işbirliklerine devam edeceğiz. Yani böyle bir ama şey sürecine de girme gibi planımız yok. Hani bir işten şey yapma olsun. Tam tersi hani bu alanda yatırım yapmaya tam gaz devam edeceğiz inşallah.
Evet, yeni yeni yatırım alanlarına girdiğinizi ve buralarda yatırımlarınızı nihayete erdirdiğinizi öğreniyorum aslında anlattıklarınızdan. Bu iş tabii biraz daha global bir şeyi, yönü kuvvetli bir iş Emre Bey. Yani Türkiye'de bir kripto para borsası yapmak doğası gereği sadece Türkiye için yapmak anlamına gelmiyor. Ve bu işin biraz global tarafı var. Çünkü sınırları olmayan bir piyasa, diğer piyasaların aksine.
Bu açıdan çok konuşulan bir şey ama Türkiye'de startuplardan bir sürü yurt dışı başarı sağlayan şeyler çıktı, örnekler çıktı. Ve kripto para piyasasında Türk yazılımcıların en azından ürettiği teknolojilerin çok ciddi seviyelere geldiğini de gördük. İlerleyen dönemde biz bu sektör içerisinden dünyada sözü geçen, adı bilinen ve belki de unicorn olabilecek tarzda şeyleri görebilir miyiz? Bir teknolojici olarak siz nasıl değerlendirirsiniz bunu? Ve özellikle de bu bahsettiğiniz eleman altyapısı konusunda kurduğunuz şey mesela çok umut veren bir hikaye. Gencecik çocukları bu işin içerisinde bir akademik şey gibi sistemde eğitip aynı zamanda pratikte de uygulamanın içerisine sokuyor olmanız mesela bu açıdan önemli, kayda değer bir şey.
Evet, çok heyecanlı.
Siz nasıl değerlendirirsiniz? Böyle bir şeyi ileride görebilir miyiz?
Yani neden olmasın? Yani hani bir kere yani global bacağı olmayan, yani nasıl diyeyim? Yani günümüzde artık herhangi bir üretim, bir teknoloji yaklaşımı, bir hizmet dalı olmaması gerektiğini zaten düşünüyoruz. Yani dolayısıyla bizim burada yaptıklarımız, evet şu anda biz hani Türkiye'de yerleşik, Türkiye'de ikamet eden, Türk vatandaşlarına hizmet veren bir borsayız. Ama ürettiğimiz birçok Ar-Ge ürünü var. Yani üzerinde çalıştığımız, bizi çok heyecanlandıran birçok ürün var. Bunların her birisinin bir global piyasada belki yarın öbür gün unicornlara doğru gitme potansiyelinden de açıkçası heyecan duyuyoruz. Yani ve bu tür fonksiyonların da olması gerektiğini düşünüyoruz. Yani biz bir tabii yani bir teknoloji provider değiliz. Yani böyle güçlü bir ekibimizin olması bizi çok sevindiren, işte heyecanlandıran, geleceğe yönelik böyle birçok şey üretmek için bizi güçlü kılan bir unsur. Ama tabii böyle standart hani operasyonel bir ürün şey yapıp bunu pazarlayıcı bir yapı değiliz. Hani ama ürettiğimiz bu ürünler üzerinden hizmet olarak, yeni iş kanalları olarak, yeni blockchain üzerinde daha henüz düşünülmemiş birçok hani kitlesel fayda ürünleri olarak çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor ve bu çalışmaların sonuçları da tabii ki globale yansıyan noktalarda da olacak. Yani hani hem tabii ki mevcut borsanın globale bakan tarafları da yarın öbür gün olabilir. Çeşitli regülasyonel düzenlemeler çıktıktan sonra, ama bizi asıl heyecanlandıran şeyler, yani işte bu blockchain üzerinde kurulacak ürün ve nimetlerden insanları faydalandırma potansiyeli. Yani o yüzden bu ekibimizin bence yani şu anda bizi yani bana sorarsanız en büyük sermaye değeriniz ne derseniz şu anda kurduğumuz bu insan gücü ve ekip derdim. Yani ekip arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım derdim. Yani onlarla gerçekten hani birçok şeye çok rahat ilerleyebilecek güveni ve gücü buluyor insan.
Ya bununla yapabileceklerinin aslında sınırı yok gibi düşünebiliyorsunuz ki gerçekten de öyle düşünüyoruz. Yani önümüzdeki 5 yıla 10 yıla baktığımız zaman ortaya çıkabilecek ürünler, kafamızda planladığımız ürünler tamamen global, unicorn olabilecek ürünler, bizi heyecanlandıran ve bu ekibimizi icra edebileceğimizi düşündüğümüz ürünler. Ama konu tabii ki hani unicorn olsun değil gerçekten. Hani onun belki anlamını yitireceği şeyler bir dönemden geçeceğimizi düşünüyoruz.
Evet.
Yani bu altyapısal, finansal dönüşüm, bu hayatımızda karşılaşacağımız finansal dönüşüm hepimizin hayatlarına dokunacak. Yani finansa erişim anlamında dokunacak, değil mi? Hani belki bir NFT transferi olacak ama adına NFT denmeyecek yani. Hani belirli şeylerin hani arkada belirli protokollerle gittiğini göreceğiz.
<chuckles> Evet.
Ama hayatımızı kolaylaştıracak, bir şeyi daha rahat tutacağız, el değiştirmesine olanak tanıyacağız, finansa erişeceğiz gibi gibi. Bu alanlarda da biz tam gaz çalışmalara devam ediyoruz. Onu da söyleyebilirim.
Aslında ben hep sorularımı tabii Fexobit, hani kripto para tarafı ile ilgili sordum ama siz hep vurguları yaparken blockchain üzerine yapıyorsunuz. Bu da bu işin Futurance tarafına <laughs> denk düşüyor aslında. Biraz o tarafı açabilir misiniz? Ya Futurance dediğimiz zaman içinde evet Fexobit de var ama bu işin başka blockchain üzerinde çalışan ve finansal alana şey yapan, hitap eden başka şeyleri de var, açılımları da var. Orada yaptığınız işlerden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii yani işte bir Fexobit tabii bu Futurance ekosisteminin nasıl diyeyim bir gateway gibi, hani giriş noktası gibi diye nitelendirebiliriz, değil mi?
Evet.
Kripto varlıkların işte el değiştirebildiği, güvenli bir şekilde saklanabildiği bir platform, değil mi? İşte üzerinde çeşitli güvenlik kontrollerinin yapıldığı, işte müşterinin tanı politikalarının işlendiği, böyle birçok geofilter gibi böyle ekstra güvenliklerle böyle rahat ettirildiği bir ortam ama yani asıl şey tabii ki bunun ötesinde olacak. Yani bizim hedefimiz ve şeye doğrultusunda bu sadece bir ilk adım gibi bakıyoruz. İşte NFTizer ismini verdiğimiz bir yaklaşım var, bir platform yaklaşımı. İşte demin hani böyle biraz hafif kuple verdim. İşte NFT'ler belki el değiştirecek ama hani belki adına NFT denmeyecek yani.
Evet. Adını en
Hani çünkü yani gidip de belirli teknik şeyleri yani insanların gözüne çok sokmaya çalışmanın da bir anlamı olmayacak belki yakın dönemde. Yani onlar adına belli şeyleri siz zaten yapıyor olacaksınız. Değil mi? İşte seed phrase'ini bir yerde yedekle diyorsun. Yani seed phrase ne? İşte yani nerede yedekleyeyim diyor adam. Hani gel bir el atıver, hani yardımcı ol diyor cüzdan kurarken. Şimdi sen cüzdanını kurarken baktığın zaman zaten seed phrase'ini görüyorsun gibi. Hani şey yardım ederken bir işin doğasına ters hareket ediyorsun. Yani bu finansal okuryazarlığı olmayan teknoloji ama çok zor. Yani bunları insanlardan yalıtmamız lazım. Yani bunları kolaylaştırmamız lazım. Kitlesel onboarding, yani bugün çok basit siteye girip 3-5 tıkta işini halledebildiği kolaylıkta Birçok ürünlerle biz karşılaşacağız. NFT de bunlardan birisi olacak. Bir TÜBİTAK destekli bir projemiz. Yani güzel kriptografik yenilikler getiren falan ama hani günün sonunda çok çok basit bir ön yüzle çok basit böyle faydalar sağlayacak bu uygulama NFT'ler üzerinde. Diğer taraftan Walter ismini verdiğimiz bir işte bu dörtlü ekosistemin parçası var. Saklama ve güvenlik altyapısı üzerine. İşte Token Set ismini verdiğimiz daha çok böyle hani işte B2B veya B2B2C dediğimiz, değil mi? İşte ticaretin finansmanı olsun, işte küçük orta boyutlu işletmeler olsun. Bunların böyle blockchain üzerinde belirli işlerini icra edebilecekleri, ticaretin finansmanında kolaylaştırıcı altyapılar unsurlar sunacak bir tokenizasyon altyapısı gibi projelerimiz var. Bir taraftan devam ediyor. Ve bizi de bunlar heyecanlandırıyor açıkçası önümüzdeki dönemde.
Emre Bey, çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için. Görüşmek üzere.
Rica ederim. Çok memnun oldum. Çok keyifliydi. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle.